O arada
Hı, şimdi
mikrofon bağlantılarınızı sağlamanız gerekir duyabilmek için. Ben özelden yazıyorum size. Chatten yazan.
tamamdır. Kusura bakmayın, az önce başlatmayı unutmuşum, e, kaydı. Sizlere de ardından iletmek için şimdi başladım. İlişkilerle başladık. Bizler ilişkilerden neler bekliyoruz? Sağlıklı ilişkiler nedir? Bunları bilmek için bugün bir adım atıyoruz birlikte. Şimdi ilk önce sağlıklı ilişkiler nedir? Bunu bilebilmemiz adına ilişkilerden neler beklediğimizi bulmamız gerekiyor. Bize böyle kulaktan dolma, zamanla belki filmlerden, kitaplardan öğretilmiş bir öğreti var arkada. Siz ilk önce iyi olun, siz ilk önce kendinizi iyileştirin ki bir ilişkiye hazır olasınız. Aslında bizler bir psikologlar olarak veya belki de bu alanda çalışanlar olarak şunu görmeye başladık. Bizler ilişkinin içinde de iyileşiyoruz, ilişkinin içinde de inciniyoruz. Yani bir ilişki bizi olgunlaştırabiliyor, bizlerden bir şeyler de alabiliyor. Ama bunu sanki böyle dinamik bir bağ gibi birlikte sürdürebiliyoruz. E, günlük ruh halimiz, stres, böyle dışarıdan e, farklı faktörler ilişkimizi elbette etkileyebiliyor. Ama biz ilişkinin içerisinde de kendimizi iyileştirebiliyoruz. Bu ilişkiden ne kadar memnun olup olmadığımızı anlayabilmek için ilk önce neler bekliyoruz? Bizim için ilişki ne demek? Birlikte bunlara bakalım istiyorum sizlerle. Şimdi ilişkiden beklentiler de deyince aslında büyüklerimizin bize böyle tekrarladığı, belki de öğretmenlerimizden duyduğumuz bir şey var. Bir şeyden beklentimiz ne kadar az olursa mutsuz olma ihtimalimiz de o kadar az olur diye. Şimdi size bir sormak istiyorum. Sizce bu kulağa nasıl duyuluyor? Acaba biz beklentilerimizi azaltırsak gerçekten daha çok mutlu olur muyuz? Aslında Kuzey Carolina Üniversitesi'nde bunun üzerine tam on yıllık bir araştırma yapılıyor. on yıl boyunca evlilik beklentileri üzerine çalışılınca e, şunlar bulunuyor. Davra-, e, kötü davranılan ilişkilerde olma eğiliminde e, olan kişilere bakıyorlar. Bu kişiler daha düşük beklentisi olan kişiler oluyor. Yüksek beklentisi olan kişiler ise kendilerine iyi davranılan ilişkilerde bulunma eğiliminde oluyorlar. Yani yüksek standartlar koyduğumuzda bizim istediğimiz, içerisinde memnun olacağımız ilişkiye ulaşma olasılığımız da yükseliyor birlikte. E şimdi yüksek standartlarla beraber ne kadar yükseğe çıkacağız diye bir soru işareti gelebilir aklınıza. Yani bulutların üstünde mi ol- olacağız yoksa yerlere mi yakın olacağız? Nedir bunun dengesi? Şimdi sizlere yeterince iyi bir ilişki nasıl duyuluyor desem, aklınıza neler gelir? Yeterince iyi bir ilişkinin içerisinde neler olur?
Aslında bakarsanız az çok aklınıza gelen şeylerin ortak olduğunu tahmin edebiliyorum. Yeterince iyi bir ilişkide sevgi, saygı, değer, şefkat gibi gerçekten de bize iyi gelen, karşımıza iyi gelen bileşenler bulunuyor. Peki ya neler bulunuyor? Biraz da bunlara bakalım mı? Fiziksel şiddet, duygusal şiddet, istismar, bu gibi olumsuz etkileri bulunan davranışlar yeterince iyi ilişki tanımımızda olmamalıdır. Peki ya çatışmalar? Çatışmalara e, gelirsek bu konu acaba yeterince iliş- iyi ilişki içerisinde bulunur mu, bulunmaz mı? Aslında bakarsanız biz bir ilişkiye iyi diyebilmek için, bir ilişkinin olgunlaşması için çatışmalara ihtiyacımız var. Hani küçükken, büyürken böyle kaslarımız ağrır, kemiklerimiz ağrır ya, sorarız, of neden ağrıyor benim bu kadar diye, e, ağrılarım var diye. Ailemiz de veya büyüklerimiz de bize der ki çünkü büyüyorsun. Yani büyüyoruz. Büyüdüğümüz için sınırlarımızı birazcık daha genişletmeye çalıştığımız için sancılar çekiyoruz. İlişkimizin de olgunlaşma, büyüme sancıları aynı bizim bu kemik kas ağrılarımız gibi çatışmalardan çıkıyor. Tabii ki de burada püf bir nokta var. Bu noktada saygı, sevgi, değer sınırları içerisinde bu çatışmaları yürütebiliyor olmak. Buna da detaylı bir şekilde geliyor olacağım. Peki ya çatışmalar ilişki içerisinde her zaman çözümlenir mi? Yani biz yüzde yüz bir şeyi çözümlemeyi beklemeli miyiz? Bakarsanız bu beklenti birazcık gerçekçilik sınırlarını aşıyor. Bir laboratuvar çalışması yapılıyor ve neredeyse bu çatışmaların üçte ikisinin devamlı bir şekilde hayatımızda kaldığını buluyorlar. Yani uzun vadeli bir ortak seçerken kaçınılmaz olarak belirli bir dizi çözülmez sorunu da seçiyor oluyoruz. Önemli olan bu sorunlar, bu çatışmalar bizim için ne kadar değerli ya da günlük işlevimizi ne kadar bozuyor? Bunun değerlendirmesini kendi içimizde yapmak, birazcık bu konu üstünde durmak. Çünkü hiç çatışmasız bir ilişkinin var olmayacağını biliyoruz. O zaman seçtiğimiz, seçtiğimiz çatışmaların bizi ne kadar etkilediğine bakabiliriz. Eğer bunları özetleyecek olursak, sağlıklı bir ilişki dediğimizde bu ilişkinin tanımını yapmak için biz bunun içinde neler vardan çok neler olmadığını söylesek sanki bize daha iyi gelir gibi hissediyorum. Sağlıklı bir ilişki çatışmasız bir ilişki demek değildir. Tam tersine olgunlaşmak, büyümek, sınırlarını genişletmek için çatışmaya ihtiyaç duyar. Yüzde yüz uyumlu olmak da değildir aslında. Çünkü eğer bizim sevdiğimiz her şeyi karşı tarafta severse, bu sosyal ilişkilerimizde de olabilir, partner ilişkilerimizde de olabilir. Biz bir bakıma aynı insan olmuş oluruz ve bu çok da mümkün bir beklenti gibi durmuyor. Peki ya sağlıklı ilişkimize, bir ilişkiye sahip olmak sorunsuz bir hayatı getirir mi beraberinde? Yani kapsamlı düşündüğümüzde bunun da olmayacağını az çok fark edebiliriz. Biz eğer hayatımızdaki her sorunun, e, çaresini ilişkimiz içerisinde ararsak, yani ben okulda işte sorun yaşadığımda ilişkim içerisinde bu mutsuzluğu devamlı taşırsam, bu bir noktadan sonra fazla sorumluluk yükler ilişkiye. Elbette ki partner olarak veya dost olarak veya aile olarak birbirimize bakacağız, sevgi vereceğiz, birbirimizin ihtiyaçlarını kollayacağız. Ama eğer bir noktada benim bir sorunum varsa ve bu sorunu tamamen karşımdakinin çözmesini bekliyorsam kendim de çok yorulabilirim. Bu yüzden sorunsuz bir hayat sağlıklı bir ilişkiye eşit değildir diye şöyle bir aklımızın ucuna yazalım istiyorum. Özetle sağlıklı bir ilişki dörtte dört, mükemmel bir çift olmak, bir partner olmak demek değil de tam tersine çatışmaları sağlıklı yönetebilmek, saygı sınırında kalabilmek, sevgiyi, şefkati eksik etmemektir diyebiliriz. Şimdi birazcık beklentilerimizi e, yazarken, aklımızdan geçirirken bizler şu ana kadar neler öğrendik? Fakat neler aslında ne kadar gerçekçi sizlere aktarmak istedim. Şimdi bu filmlerden, kitaplardan çok bahsettik. E bize neler öğretildi orada? Bir tane böyle bir kişi var. Onu bulunca hemen anlıyorsun. Hiç sorunun da olmuyor. Yani mükemmel çiftsen hiç tartışmıyorsun bile. Bu yaz dizilerinde, filmlerde, kitaplarda çokça gördük bunu. Biraz biraz da aklımıza yerleşti gerçekten de. Şimdi ben istiyorum ki asıl gerçek olan hayata bir bakalım. Bir bunu öğrenelim ki e, ilişkimiz içerisinde de mutlu olma olasılığımız artsın. Gerçek dışı beklentilere baktığımızda hiç kavga etmemek var. Hiç kavga etmemek gerçekten mümkün mü? Kendimizle bile her zaman anlaşamazken hem de başka biriyle her zaman uyumlu olmak çok da mümkün değil. Bunun yerine çatışma noktalarımız olabilir ve bunlar ile ilgili tartışabiliriz algısını kendimize yerleştirebiliriz. Seven kişi asla incitmez. Elbette ki sevdiklerimizi incitmek istemiyoruz. Onlar tarafından incitilmek gerçekten çok yorucu olabilir. Ancak istemsiz kırgınlıklar hiç yaşanmıyor mu acaba? Elbette ki yaşanıyordur. Bu noktada bu kırgınlıkları ne kadar onarıcı, ne kadar yapıcı bir üslupla düzeltmeye çalıştığımız çok değerli bir nokta. Partnerim beni seviyorsa mutsuz hissettirmez. Sevgiyle mutluluk arasında bir bağ olduğu kesin. Ama ilişkimiz içerisinde, arkadaş ilişkilerimiz veya partner ilişkilerimiz içerisinde mutsuz hissetmek de var olabilir. Aynı anda hem mutsuz hissedebiliriz hem de karşımızdaki kişiye hala sevgi duyabiliriz. Mutsuzluk, sevgi kalmaya, kalmadığı anlamına da gelmiyor. Bunu da mutlaka hatırlamamız gerek. Sevgi her zaman mutlu olmaya yeter. Sevgi her zaman mutlu olmaya yeter deyince benim aklıma sanki bir masal kitabının girişini okuyormuşum gibi bir hissiyat geliyor. Çünkü sevginin yanında saygıya, değer vermeye, emek göstermeye, özverili bir şekilde o ilişkinin içerisinde bulunmaya da ihtiyacımız var. Sevgi gerçekten önemli bir yapı taşı ama saydığım bu saygı, değer, emek bunlar da en az sevgi kadar önemli bir yapı taşı. Bunu da unutmayalım.
Partnerim leb demeden leblebiyi anlamalı. Yani öyle bir şey olmalı ki aklımı okumalı benim. Ben bir gün uyanayım, çok mutsuz olayım, bir anda kapımda çiçekler, çikolatalar olsun. Evet, belki gerçekten güzel olabilirdi ama bu noktada üfe, ufak bir e, merdiven e, adımını atlıyoruz. Eğer ben partnerime düşüncelerimi ifade etmezsem, duygularımı anlatmazsam benim neye ihtiyacım olduğunu göremeyebilir. Bu noktada eğer benim ihtiyaçlarımı açık ve saf bir dille ifade etmem etkin bir iletişim için çok önemli. İyi bir ilişki zaman ile kendiliğinden oturur. İyi bir ilişki gerçekten de zaman ile oturur ama kendiliğinden mi acaba? Aslında bu durum çok da böyle değil. İlişkiler zamana ek olarak emek verdiğimizde oturuyorlar. Yani kendiliğinden bir şeylerin olmasını beklemek bizi gerçek dışı bir mutsuzluğa götürüyor olabilir. Bunlara dikkat edebiliriz. Şimdi size sabah on maddelik ilişkilerinizden ne bekliyorsunuz diye ufak bir e, şey sayfa atmıştım. Bu sayfaya bir şeyler yazma şansınız oldu mu bilmiyorum. Olmadıysa şimdi birlikte de yapabiliriz. Biz beklentilerimizi kurarken ve karşımızdakilerin beklentilerini dinlerken nelere dikkat edeceğiz? Tek tek ele alalım bunları. Takdir ve beklenti terazisi kurmak gerçekten e, bizim işlerimizi çok kolaylaştıracak. Biz ne kadar bir şeyleri bekliyorsak, örneğin daha nazik davranmak veya daha çok zaman geçirmek, bir yandan da teşekkürlerimizi eksik etmemeliyiz. Teşekkür ederim beni bugün arayıp sesimi duyduğun için. Bu ne kadar da ufak bir şey değil mi aslında? Ama bakarsak belki de karşı tarafı öyle motive edecek ki bu da iletişiminizin güçlenmesini sağlayacak. Şefkat ile yaklaşmak. Kullandığımız üslup her zaman çok önemli. Normal hayatımızda da, ilişkilerimiz içerisinde de. Şimdi üzüldükten sonra sen beni hiç görmüyorsun, görmemenden hiç hoşlanmıyorum, nefret ediyorum, üzüldüğümü görmüyorsun demekle ben çok üzüldüm ve sen beni görmedin, bu beni daha da üzgün yaptı demek arasında epey bir fark var. Biliyorum bu zaman zaman çok yorucu olabilir sizler için ama genel üslubumuzu bu yöne çekmek eminim ki size de çok yardımcı olacak. Saygılı sınırlar çizmek. Kavga etsek de tartışsak da saygıyı eksik etmemek uzun vadede ilişkimizi daha da ileriye taşıyacaktır. Düşünceli detaylar. Düşünceli detaylar dediğimde aklıma şu geliyor. Benim ihtiyaçlarım var bir ilişki içerisinde. Peki ya partnerim? Partnerimin veya arkadaşımın da ihtiyaçları var mı? Elbette ki var. Bu ihtiyaçları duyabilmek için bu ince nüansları yakalamak, ilişkinizi yapılandırmakta çok yardımcı olur. Zaman ayırmak. Zaman ayırmak aynı e, yatırım yapmaya benziyor ilişkiler için. Ortak bir hobi olabilir. Belki çalışma saatiniz bile olabilir. Çünkü çok yoğun olabilirsiniz. Bu saatleri bir araya getirmek, fiziksel olarak mümkünse bir arada durmak, beklentilerinizin, ihtiyaçlarınızın görülmesi için çok önemli.
Karşılaştırma yapmamak. Hepimizin süreci kendine has, hepimiz kendine has, e, insanlarız, bireyleriz. Örneğin A ile B çiftini ele alalım. Evde kalmaktan çok zevk alıyor olabilirler. Ama D ile E çifti dışarı çıkmaktan çok keyif alıyorlardır. Bu iki çift ihtiyaçlarını birbirine göre değil de kendi içlerindeki uyuma göre, e, belirlemelilerdir. Mola vermek. Eğer biz bir ihtiyacımızın duyulmadığını, giderilmediğini düşünüyorsak, bu konuda çokçana tartışıyorsak, aynı konu üstünde çok duruyorsak belli ki bir şeylere atlıyoruz. Çünkü eğer, e, atlamasak bir noktada çözüme kavuşabilir bu veya bir noktada yorucu olmayı bırakır. Eğer bir durursak, bir kendimize dönüp, e, örneğin yürüyüş yapmak olabilir, günlük tutmak olabilir, bir zaman aralığı yaratırsak kendi sesimizi daha iyi duyabiliriz. Tehditten kaçınmak. Tehdit biraz öğrendiğimiz bir, e, davranış şekli olabilir. Örneğin eğer ödevini yapmazsan, e, artık iyi bir öğrenci olmayacaksın, e, veya odanı toplamazsan ben seni buraya götürmeyeceğim. Bu biraz daha geçmişimize dayanan bir öğrenme çeşidi. Ama bunu ilişkimize getirdiğimizde iki taraf da çok yoruluyor. Yani eğer sen bunu yapmazsan ben seni daha az seveceğimi hissettiriyorsak bir şeyleri yaptırmak, dominasyon kurmak için bu gerçekten zararlı bir adım. Emek ile öğrenmek. İlişki bir anda oluşan bir yetenek değil de emek vererek kurduğumuz bir yapıdır demiştik zaten ve kendin olabilmek. Beklentilerimizi, ihtiyaçlarımızı belirlerken ben ne istiyorum diyebilmek. Hani olabilir, e, öyle global bir, e, çağda yaşıyoruz ki sosyal medya, arkadaşlar, aileler vesaire çok fazla ses var etraftan. Biraz izole olup kendi beklentilerimizi görmek, ihtiyaçlarımızı belirlemek de çok, e, yardımcı olacaktır bize. Ben bahsettiğim şeyleri ufak bir diyagram yaptım bu şekilde size. Size de atıyor olabileceğim. Bizim bu dengeyi korumamız çok önemli. Sağlıklı iletişim, sınırlar ve sevgi. Eğer bu dengeyi koruyamıyorsak peki neler yaşarız, neler olur? Şimdi bileşenler her zaman çok uyumlu, çok dengede olacaktır diyemeyiz zaten. Çünkü hayat. Ama aşırı da tezatlığa gidersek bu sefer kişiler arasında birbirini desteklemeyen, sürekli çatışmanın ve rekabetin olduğu, saygısızlığın ve uyum eksikliklerinin gözlemlendiği ilişkiler ortaya çıkıyor. Biz de buna kısaca toksik ilişkiler diyoruz. Ben size şimdi bir ilişkinin toksik olup olmadığına dair şöyle, e, hızlı bir şey, e, ipucu vermek istiyorum ki daha rahat bulabilin hayatınızın içindeki size zarar veren ilişkileri. Birinci olarak güven eksikliği. Eğer ilişkiniz içerisinde bir davranışa ya da sebebe bağlı olmaksızın yaşanan çok büyük güven eksiklikleri varsa bu gerçekten de zehirleyici bir davranıştır.
Düşmanca iletişim. Düşmanca iletişim dediğimizde kişilerin, e, anlamak veya anlaşılmak amacından çıktığını görüyoruz. Bunun yerine yıkıcı bir tutum almış olabilir yeri. Nasıl duyulur düşmanca iletişim? Bağırmak, hiç dinlememek karşı tarafını, engeller koyulması, belki eşyaların bile fırlatılması, aşağılayıcı sözlerin yer verilmesi, iletişimin düşmanlaştığına dair, e, işaretlerden biridir. Kontrol edici davranışlar. Şimdi ben bu konuya çok önem veriyorum. E, eminim ki sizin için de çok değerlidir. Mutlaka kontrol edici davranışlar olup olmadığını şöyle bir kendi hayatınızda var mı diye kontrol etmenizi istiyorum. Fikir alışverişinde bulunmak, partnerinizin, e, fikirlerini, düşüncelerini duymak gerçekten çok değerli bir nokta. Ama birini kısıtlamak bu noktadan öte geliyor. Nasıl gözüküyor kontrol edici davranışlar? Mesela telefonunuzun karıştırılması, özel hesaplarınızın şifrelerinin istenmesi, eğer siz vermek istemiyorsanız tabii. Sosyal çevrenizden izole edilmek, belki tehdit edilmek, yapılan her şeyi rapor etme ihtiyacı duymak, kiminle olduğunuzun hesabını veriyormuş hissiyatına kapılmak, kontrol edici davranışlar arasına giriyor. Bunu kendinize dönüp şöyle bir bakın istedim. Sık sık yalan söylenmesi. Partnerlerin birbirine yalan söylemesi artık bu ilişkideki özenin ve saygının ihlal edildiğine dair bir belirtilerden biridir. Çoğumuz da zaten bundan rahatsız olduğumuz bir noktadayız. Karşılıksız ilgi. Şimdi ilişki deyince zaten birden fazla kişiyi kapsadığını biliyoruz. E, bu iki kişiden sadece bir taraf ihtiyaçları karşılıyorsa veya bir tarafın istediği önemliyse bu karşılıksız ilgiye giriyor artık. Yani partnerinize karşı düşünceli olmak bir şeydir. Ancak onlara evet demek için kendinize sık sık hayır derken buluyorsanız bazı sınırlar koymayı düşünebilirsiniz bu noktada. Şimdi tek taraflı ilişkinin, yani sadece sizin veya karşınızdakinin bir şeyler verdiği ilişkinin bazı belirtileri var. Nelerdir bunlar? Örneğin her zaman ilk mesaj atan kişinin siz olması, bir mesaj göndermek ve bir yanıt almak arasında çok uzun boşlukların olması, partnerinizden davranışlarını değiştirmesini sürekli istiyor olmak, önemli ölçüde eşit olmayan bir iş bölümünde bulunması. Bunları yaşıyorsanız belki de karşılıksız bir ilgi içerisinde olabilirsiniz ve bu noktada sınırlara ihtiyacınız olabilir. Kronikleşen yorgunluk. Şimdi şu ana kadar o kadar çok şey bahsettik ki zaten bunlardan birkaçını yaşıyorsanız hali hazırda kendi öz bakımınıza bakmak için, kendi ihtiyaçlarınızı karşılamak için bir zamanınız kalmıyor demektir. Haliyle sürekli düzenli olarak kendinizi yorgun ve mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Partnerinizin davranışları için mahcup hissetmek. Sosyal çevrenizdeyken partnerinizin davranışlarından sık sık sıkılır, utanır halde, halde buluyor musunuz kendinizi? Bunu ufaktan bir sorgulayabilirsiniz. Şimdi sizlerden Şöyle bir soru işareti olabileceğini düşünüyorum. İlişkimde toksiklikler var veya vardı. Peki toksik ilişkiler düzeltilebilir mi? Şimdi bu sorunun size cevabını vermeden önce kendinize şunu sormanızı isteyeceğim. Bu ilişkide kalma motivasyonum ne? Ya da motivasyonum neydi? Bunun cevabını şöyle bir cebinizde bulundurun. Ben de size toksik bir ilişki düzelebilir mi? Bunun cevabını veriyor olayım. Şimdi bu ilişkiyi düzeltmek için bizim üç tane gereksinimimiz var. Bunlardan en az ikisinin olması gerekiyor. İlişki içerisindeki her iki tarafın da düzeltmek için çaba harcamaya istekli olması, İlişkiyi toksik hale getiren davranışları iki tarafın da farkında olması, bu konuda herhangi bir destek almaya iki tarafın da açık olması. Eğer bunlar yoksa, yani bu ilişkiyi düzeltmeye ihtiyacı olan, isteği olan sadece tek tarafsa zaten bu ilişkiyi bir yerlere getirmek çok yorucu ve zor bir hal alacaktır ve sonucunda da başarılı olamayacağızdır. Şimdi baştaki sorunun cevabı cebinizdeydi. Ona şöyle bir göz atın bakalım. Eğer ilişkiyi sürdürmek için motivasyonunuz diğer kişiye olan ilginiz değil de bekar olma korkunuz veya stresinizse ilişkinizden vazgeçme veya biraz daha kendinize vakit ayırma ihtiyacınız olduğu anlamına geliyor bu. Yani buradaki motivasyonunuz kilit nokta. Ve sanmayın ki sağlıklı ilişkiler her zaman sağlıklıdır veya toksik ilişkiler her zaman toksiktir. Bizler insanız. Her zaman ihtiyaçlarımız değişiyor. Bu yüzden bu durumda her zaman değişen bir durum olabilir. Önemli olan aramızdaki uyumu yakalamak. Peki ya toksik olduğuna karar verdiniz ve bir şekilde ayrılığa geldiniz. Ayrılık sürecinde olan birçok katılımcımız vardı. Bunu zaten sabah konuşurken birlikte paylaşmıştık. Ben bu noktada sizlere neler, e, şey, yardımcı olabilir, bunları aktarmak istiyorum. Şimdi öncelikle anılarınızı hatırlarken belki olumlulara çok fazla, e, ağırlık veriyor olabilirsiniz. Bu noktada, e, çevrenizde güvendiğiniz birinden veya belki siz kendi eski eşyalarınız, eski fotoğraflarınızdan şunu gözlemlemenizi istiyorum. İlişki içerisinde size düşman gibi mi davranılıyor veya davranılıyordu, yoksa yol arkadaşı gibi mi? Bunun cevabını vermek biraz zor biliyorum ama dürüst olursanız eğer inanın daha ileriye adım atacaksınız. Bir destek ağı oluşturmak, bir sosyal desteğe, e, sahip olmak bu noktada çok çok değerli. Ve bunu yapabilmek için arkadaşlarınıza, belki ailenize bir adım atmak, onların size destek olmasında çok yardımcı olur. Örneğin birini aramak veya mesaj atmak ve ya benim bu aralar desteğe ihtiyacım var, gerçekten iyi hissetmiyorum diye açık açık ihtiyaçlarımızı belirtmek onların da bizi görmesinde yardımcı olur. Eğer yeni ayrıldıysanız veya çok zorlanıyorsanız belki birkaç geceyi bu sosyal desteğin yanında geçirmek, birlikte olmak size iyi gelecek noktalardan biri.
Bu noktada bir ilişki bittiğinde bağlanma ihtiyacı doğuyor ortaya. Yani o kadar zaman, o kadar duygu nereye gidiyor? Birden böyle bir buluttu da patlıyor, puf havaya mı karışıyor? Tabii ki de böyle olmuyor. Hala sizin bir şeylere bağlanma ihtiyacınız olacak ve burada da kendinizle olan ilişkinizi onarmak, geliştirmek, inanın o kadar iyi gelecek ki size. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Örneğin yeni hobiler edinmek, hobilerinizi devam ettirmek, spor yapmak, biraz rahatlatıcı ve sağlıklı gıdalar tüken, tüketmek sizi destekleyici olabilir. E, spor yapmak değil de sadece yürümek veya biraz yoga gibi hafif e, sporlara, hafif etkinliklere yönelmek, inanın vücudunuzun ihtiyacı olan bir şey. Bir iki gün yaptıktan sonra üçüncü, dördüncü gün söz veriyorum size motivasyonunuz yerine gelecek. Ayağınız kayar ve olay yerine dönerseniz utanmayın. Ne demek bu? Eski ilişkilerimizdeki partnerlerle iletişim kurmamak, ilişki bittikten sonra tabii ki de daha iyidir. Ama hep böyle mi oluyor hayat? Hayır, iletişim kurabiliriz. Evet, konuşabilir, mesaj atabilir, arayabiliriz. Bu hemen kararımızdan caydık veya bu durum çok kötü, şimdi ne yapacağım anlamına gelmiyor. Sadece bir boşluk, eski bir alışkanlık, buna hemen dönmek anlamına geliyor. Merak etmeyin, olabilir böyle şeyler. Kendinize yüklenmeyin lütfen. Ve zorlanıyorsanız da suçlu hissetmeyin, hissetmeyin, unutmayın, acı gerçektir. Yani bir ilişki bittikten sonra fiziksel ve zihinsel olarak bir acı duyuyoruz ve bu acıyı duyarken biraz kendimizi şımartmayı hak ediyoruz. Örneğin bacağınız kırılsaydı nasıl davranırdınız kendinize? Veya aileniz, arkadaşlarınız nasıl davranırdı? Suyunu ben getireyim mi? Ee, yastık koyayım mı arkana? Ee, ne istersin acaba? Veya biz kendimize hemen bir dizi açayım da kendime iyi bakayım derdik. Peki bacağınızın acısı gerçek de kalbinizin acısı gerçek değil mi? Biliyoruz ki ikisi de gerçekten de aynı gerçeklik seviyesinde. Olumlu anılar aklınıza gelirse yakın bir arkadaşınızla bunu birazcık konuşup aynı zamanda olumsuzların da varlığını kendinize hatırlatabilirsiniz. Eğer ayrılma, e, ayrılma sebeplerinizi hatırlayamıyorsanız ufak bir not defteri veya günlük tutmak size çok yardımcı olur. Bir yandan da acı bir yana, gerçek bir yana. Bu ne demek? Yani tüm bu süreçler gerçekten çok zor. Acı gerçektir dedik. Ama bir yandan da kendimize ihtiyaç duyduğumuz şeyleri vermenin kolay olmadığını biliyoruz. Mesela belki de kan şekerimizde bir sorun var ve doktor dedi ki, Allah korusun tabii ki, şey, her gün yürüyüş yapman gerek. E, işe de gidiyorsunuz, sabah beşte yürüyüşe çıkmak ne kadar zor geliyor kulağa. Ama biliyorsunuz size iyi olan, iyi gelen bu, ihtiyacınız bu. Ayrılık süreçleri de biraz böyledir. Evet zor, zor olduğunu hissediyorsunuz. Ama ihtiyacınız olanın bu olduğunu hatırlatmak yardımcı olacak size.
Peki ayrıldıktan sonra yeni bir ilişkiye başlarsanız veya farklı ilişkiler içerisinde belli kavgalar yaşarsanız belki şöyle bir korku yaşanabilir. Ya ayrılırsam veya her kavga ayrılığa mı götürüyor beni? Ben bu noktada size son olarak ufak bir çözümleme, e, taktikleri vermek istiyorum. Nasıl sağlıklı tartışırız? Nasıl, e, her tartışmamızın sonu ayrılık olmaz? Şimdi öncelikle bu tartışmayı, e, zaten arkadaşlarımızla da yaşayabiliyoruz. Ailemizle de, partnerimizle de. Her durumda göz önünde bulundurmamız gereken şey şu ki karşımızdaki sevdiğimiz biri. Partnerimiz, arkadaşımız, dostumuz veya ailemiz. Yani çatışmalar da genellikle bir tarafın kazandığı, diğer tarafın kaybettiği maçlar sanıyoruz bu çatışmaları. Ama, e, bu durum ya senin dediğin ya da benim dediğim olacak gibi bir durum değil. Çünkü gerçekten biz haklı olsak bile, bir çatışma olsa ve evet işte kazanan benim desek bile günün sonunda karşımızdakiyle konuşmuyorsak, onun mutsuz olduğunu görüyorsak haklı olmamız çok da işe yaramıyor gerçekten. Bu yüzden bunu iki tarafın da hatırlaması çok çok önemli. Çatışmayı genellememek. Bu ne demek? Bir yangın çıktığını düşünün, ufak bir yangın. Eğer bu yangın oraya, buraya, şuraya sıçrarsa bütün ormanı yakar. Sizin ilişkiniz bir orman. Eğer ufak bir yangın çıkıyorsa bu yangını söndürmek amacımız olmalı. Eğer amacımız bu olmaz da büyütürsek tüm ormanı yakarız. Yani eğer sorun şu bardağın şurada olmasıysa burada senin dağınık olmandan rahatsız oluyorum ifadesi üstünden tartışıyor olmalıyız. İki hafta önce neden bana bunu yapmadınlara tartışmayı götürmemeliyiz. Dahil olmaya istekli olmak. Her zaman diyoruz, ilişki çift taraflıdır. Birey olarak kendi ihtiyaçlarımızın giderilmemesi biliyorum çok zorlayabiliyor bizleri. Eminim ki karşı tarafı da zorlayabiliyordur. Ancak çift olarak uyumlu olmak biraz fedakarlığı işin içerisinde getiriyor. Yani her gün sinemaya gitmek isteyen A kişisiyle her gün tiyatroya gitmek isteyen B kişisi olsun. Bu çift her gün sinema veya her gün tiyatro yerine birazcık ona, birazcık buna giderse bu uyumu yakalayabilir. Evet, bu tartışmalarda biraz daha zor olacak, farkındayım ama birinci maddemizi hatırlatmak isterim. Karşımızdaki en nihayetinde günün sonunda partnerimiz. Niyetimizi kendimize hatırlatmak bizim de olumlu, pozitif, yapıcı kalmamızda yardımcı olur. Ve son olarak ihtiyaçlarını ve duygularını etkin bir şekilde ifade etmek. Tartışırken, bir çatışma, bir e, kavga içerisindeyken neye ihtiyacımız olduğunu net bir şekilde ifade edemiyor veya okuyamıyor olabiliriz. Bu noktada karşımızdakinden de bunu kendiliğinden beklemek yerine veya karşımızdakini anlamadığımızda ona sormak yerine, işte arkadaşlarımıza yazmak yerine ilk önce ikili iletişimde kalalım. Senin neye ihtiyacın var? Yani ben göremiyorum. Bana yardımcı olur musun? Böyle bir üslupla, böyle bir tavırla gittiğimizde inanın çatışmalardan Yani bu kavgalardan, tartışmalardan daha çok zarar alarak değil de olgunlaşarak, genişleyerek, kendinizle beslenerek devam edeceksiniz. Bizim buradaki amacımız ilişkiler üstünde konuşurken çatışmaları sıfırlamak, yeni ilişkinizde veya şu anki ilişkinizde artık hiç kavga etmeyeceksiniz ve karşınızdakiyle harika uyumda olacaksınız demek değil sizlere. Ben tam tersine şunu geçirmek istiyorum, şu noktaların değerli olduğunu söylemek istiyorum. Önemli olan bu çatışmaları saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde yapmak ve çatışmalar bittiğinde bir şeyleri yıkmak değil de bir şeyleri yapmak. Yani bir bloğu bir bloğun üstüne koyalım, onu oradan almayalım. Bunları yapmak için de zaten az önce size anlattığım adımlar gerçekten çok çok etkili olacaktır. Ben size bunları atıyor olacağım zaten ufak tefek tablolar şeklinde. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bazı noktalarda belki sorularınız olabilir. Bunları da WhatsApp üstünden cevaplıyor olacağız zaten. Eğer bir şey varsa yazabilirsiniz şu an e, chatten. E, şimdi ben bir durdurayım recording olayını.